Gelelim ChatGPT ile etkileşimimiz nasıl olmalı, nasıl soru sorulur? Hızlıca sol üstten yeni sohbet diyorum. Sağ tarafında da Mac ya da Windows'a göre kısa yolunu gösteriyor zaten. Yeni bir sohbet oluşturdum. Burada dikkat edeceğimiz nokta komut vermek ve soru sormak olacak. Net ve açık ifadeler kullanmak önemli ve rol atamamız gerekecek. Sen bir öğretmensin, sen bir mimarsın, sen mimarlık öğrencisisin, sen üniversite sınavına hazırlanıyorsun gibi yönlendirmelerde bulunmamız gerekiyor. Rol, rol atamamız gerekiyor. Ayrıca biraz da yönlendirmemiz gerekiyor. Bir metin aldık diyelim ki uzat, kısalt, örneklerle açıkla, tabloya dök gibi yönlendirmeler yapmamız gerekiyor. Hızlıca bir örnekle bakalım. Örneğin yanlış bir prompt giriyorum şuraya. Bana bir şey yaz. Görmüş olduğunuz gibi bir cevap alamadık. O bize bir soru soruyor. Kısa bir motivasyon cümlesi mi, eğlenceli bir hikaye mi, şiir mi, yoksa tamamen sürpriz gibi bir şey mi diyor. Yeni bir sohbet açtım. Bana parantez içi bilim nedir? Parantezi kapatıyorum ki bu parantezler ya da yıldızlar önemli olacak. Hakkında bir makale yaz diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir makale yazdı. Bu noktadan sonra faydalanabiliriz ya da yönlendirmeye devam edebiliriz. Örneğin ben bir doktora öğrencisiyim. Benim için daha akademik bir şekilde açıkla. Şimdi üst tarafta temel bir şekilde, yani Google'a yazsanız da bulabileceğiniz bir cevap aldınız. Bilim, insanlığın doğayı, evreni ve yaşamı anlamak için geliştirdiği sistemli bir bilgi edinme sürecidir diyerek girdi içeriye. Bir de bakalım akademik olarak nasıl yaklaşacak. Görmüş olduğunuz gibi direkt epistemolojik boyutla başladı. Yani bizlerin yönlendirmeleri ChatGPT'den alacağımız cevabı birebir etkileyecek. Örneğin bilimsel bilginin epistemolojik temeli deneyim ve akıl arasında kurulan ilişkide yatar. Ve hemen bir referans var. Francis Bacon'ın tümevarımcı yaklaşımı, bilimsel yönetimi, bilimsel yönetimin ilk sistematik çerçevesini sunarken görmüş olduğunuz gibi cümle yapısı da çok uzun. Virgüllerle keserek, yani seni artık şey kabul ediyor ChatGPT. Sen bir doktor öğrencisisin. Günlük belki de elli sayfa, yüz sayfa makale okuyorsun olarak algıladığı için verdiği cevap değişiyor. Buradaki rol atama bizler için çok önemli olacak. Lütfen buradan sonraki yapacağınız uygulamalar, ki artık pasif alıcılıktan aktif üreticiliğe geçelim. Eğer ki şimdiye kadar kursu sadece izleyip dinlediyseniz bu vakitten sonra gördüğünüz örnekleri birebir ChatGPT'de denemeye başlayın. Biz de bir sonraki video ile birlikte buna geçiyor olacağız diyebilirim.